Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın demiş Nazım Hikmet. Henüz iki yaşında tekerlekli sandalyeye mahkum olan Erdal Yalçın da tam olarak böyle yaşadı. Hayatı ciddiye aldı. Yaşama sevinciyle tüm engellerin üstesinden geldi. İki üniversite bitirdi, filmlerde oynadı, şiir kitapları ve romanlar yazdı. Hayata tutundu. Ama bir mahkeme kararıyla da kalbi kırıldı. İşte Yalçın'ın hikayesi.
Şimdi pastamızı keselim. Oh, mis kokuyor oğlum.
İki yaşındayken doktor hatası tekerlekli sandalyeye mahkum etti. O tüm engellere rağmen hayata tutundu. Ama mahkeme geçirdiği kazayla ilgili öyle bir karar verdi ki yıllardır tutunduğu hayata küstü.
Adalet ve insansızlık.
İstanbul'da yaşayan kırk sekiz yaşındaki Erdal Yalçın henüz iki yaşındayken doktor hatası yüzünden tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. yüzde doksan sekiz engelli duruma düştü. Ancak bu Yalçın'ı engellemedi. Yalçın önce Fatma Girik'te bir filmde rol aldı.
Beşiktaş. Güzel mi?
İki üniversite bitirdi. Hayata sıkı sıkı sarıldı. Şiir ve romanlarından oluşan on dokuz kitap yazdı. Geçimini de yazdığı kitapları satarak sağladı.
Dedim. Dedi kitaplarınız da filan yerdedir, gidin alın.
on yıl önce ise ikinci kez felaketi yaşadı.
Fren yerine gaza bastı, lüks otomobiliyle pazara daldı. Engelli Erdal Yalçın'ın da aralarında bulunduğu altı kişiyi yaraladı.
Bir baktım ki benim oğlumun kitapları yerde, arabası ikiye parça parça olmuş. Hiç üzerine ben zaten arabayı görünce ben dedim yüzde yüz benim oğlum ölmüş.
Yalçın'ın yaralanmasına, tekerlekli sandalyesinin parçalanmasına neden olan kadın sürücü sonra ortalardan kayboldu. Hastaneye kaldırılan Yalçın bir süre sonra taburcu edildi. Pazar esnafı ona bir tekerlekli sandalye aldı. Yaralanmasına neden olan sürücüden sadece özür bekliyordu.
Erdal Yalçın'ın yüzde doksan sekiz engeli vardı. Sokaklarda, pazarlarda yazdığı bu kitapları satıyordu. Kaza sonrası bir özür bekledi. O özür gelmeyince maddi manevi tazminat davası açtı.
Polis geldi, benim oğlum dedi ki ben dedi davacı değilim, kadın benden özür dilesin dedi. Ben dedi davacı değilim, öyle gitti. Sonradan hiç ne kadın geldi, biz kadının yüzünü bile görmedik. Haklıyken haksız duruma düştük. Ceza, cezayı biz yedik.
Karar on yıl sonra çıktı.
Maddi tazminat davası reddedildi. Manevi tazminat davası için ise sadece iki yüz elli lira verildi. Ama maddi tazminat davası reddedildiği için karşı tarafın avukatlık ücreti de Erdal Yalçın'dan istendi.
iki yüz elli liraya bir, bu arabanın tekeri değil, ben insan hakları mahkemesine kadar giderim ne gerekirse.
Gideriz yani.
Karşı tarafın avukatları kararın üzerine harekete geçti. Karar henüz Erdal Yalçın'a tebliğ edilmeden icra işlemi başlatıldı.
Hesaplarım bloke konmuş ve şoka girdim. İki hafta hasta hastane adalete güvenim sarsıldı.
Hiç konuş.
Aile kararı üst mahkemeye taşımaya hazırlanıyor.
Yalçın ailesi bu kararla birlikte oldukça üzüldü, şok oldular. Erdal geçimini yazdığı kitapları satarak kazanıyordu. İşte yanlış hesap Bağdat'tan döner misali, onun için bir üst mahkemeye itiraza hazırlanıyorlar.
Yalçın şimdilerde Nişantaşı'ndaki bir okulun önünde kitaplarını satmaya devam ederek yaşamını sürdürüyor.